Evet, Yunusemre Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin bulunduğu alandayız. Şu anda gösterdiğimiz birinci bina. Yukarıya doğru diğer binaları göstermek için gidiyoruz yavaş yavaş. Birazdan başkan, Kooperatif Başkanı Hasan Muminoğlu ile de bir çekim yapacağız ve binalarla ilgili bilgileri kendisinden de almış olacağız. Evet, gerçekten oldukça büyük binalar. Şu an için herhangi bir faaliyeti yok. Faaliyete yeniden, önceden faaliyetteydi ve faaliyete yeniden geçirilmesi için tekrar istişareler çeşitli yerlerle yapılıyormuş. Evet, buralar bu taraf. Şu anda birinci binanın üzerinden gelirken ikinci binaya doğru geldik. Buralarda doğru düzgün yollar arka tarafında olmadığı için şuradan bir çıkalım. Evet, şu an üst tarafına doğru binaların çıktık. Şuradan binaların içine de göz atalım. Evet. Aslında gayet turistik bir yer. Sevgili Umut T V izleyicileri. Evet. Şöyle yukarıya doğru yine çıkıyoruz. Evet. Binaların <clears throat> üstüne doğru. Bu arada bu gördüğümüz birinci binanın arka tarafındaki ikinci bir tane binanın e, sağ tarafındaki bina herhalde üçüncü olarak olabilir. Üçüncü bina olabilir. <clears throat> Evet. Şöyle. Buradaki binalar e, kullanımda değil sanırım ve aşağıki binalar daha çok kullanılan ana binalar aslında. Birinci bina olarak buralar olsa da evet, şuradan içeri gireceğim ama diğer binaların içine girmiş oluruz. Evet, şuradaki teli geçelim. Şöyle üstten ayrı binalarımıza bakalım. Evet. Binalar. İşte az önce arkasından dolaştığımız binalar. Bunlar. Şöyle. Evet, görüyorsunuz karşıda. Toplamda kaç e, bina olduğunu birazdan Kooperatif Başkanı Hasan Mamiloğlu'ndan öğreneceğiz.
Ulan bizi niye çekiyorsun? Niye?
Evet.
Altlı üstü çektin da.
Toplam kaç bina var?
otuz yediden, yirmi yediden.
yirmi yedi mi otuz yedi mi?
Haydi hepsini çek işte ya. Akşamı görecek miyiz biz? Yok.
Aha. Kanaldan izlersiniz Umut T V'den.
Ama şey lazım da açıldı götürüyorsun.
Ha yok yok. Evet, toplamda otuz yedi tane bina varmış. Burada çalışan birinden öğrendiğimize göre tabii ne kadar doğru kendisinin tam olarak bileceğini zannetmiyorum. Burada e, binalar var gördüğünüz üzere. Şurada da bir bina var yıkılmış. Evet. Binalar. Burada var. Evet. Aslında oldukça çok iyi bir yere yapılmış binalar. Yani e, köy havasında minik bir tatil köyü olabilecek bir yer burası. Armutdüzü. Pireziz'in Yunus Emre Köyü'ne bağlı e, bir yerleşim alanı Armutdüzü'nde. Yunus Emre Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatif, Kooperatifi. Evet, burada e, alınan hayvanlara inek ya da keçi ya da koyun, e, birazdan başkandan nelere bakıldığını da öğreniriz. E, onlara bakanların e, kaldığı yerde bu minik ev oluyor. Evet. Aşağıya doğru bol bol e, ahırlar var. Oraya kadar inmemize gerek yok. Evet, çevresi de gerçekten yavaş yavaş sis de geldi. Oldukça güzel. Tabii ki yine e, profesyonel anlamda hayvanlara bakılması lazım geliyor. Evet, Umut T V'de Yunusemre Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifindeyiz. Birazdan e, Kooperatif Başkanı Samanoğlu'yla bir araya geleceğiz.